Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine hoş geldiniz.
Ben de söyleyecektim, söyleyemedim. Bir daha söyleyelim hadi.
Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine.
Hoş geldiniz. Ben konuşmadan olmuyor arkadaşlar. Bugün değişik bir oyunla birlikteyiz.
Ben değişik.
<laughs> Önce hamur yapacağız arkadaşlar. Maharetli parmaklarımızı konuşturacağız.
Neyden?
Sonra yaptığımız hamuru ne yapacağız Nilcim biliyor musun?
Oo.
Yiyeceğiz mi?
<laughs> Yedikten sonra yemeyeceğiz tabii. Arkadaşlar yaptığımız hamura bu çöp şişleri geçireceğiz arkadaşlar böyle.
İkiye böldük.
Diyelim ki şöyle çöp şişler bunun hamurun içinde tabii şu şekilde duracak. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Sonra Bay Gostil ne olacak?
Sonra buradan pipetleri ellerimizi kullanmadan arkadaşlar böyle alacağız. Sonra da bunun içine sokmaya çalışacağız arkadaşlar.
Ama en önemli detay el yok.
Ama elimizi unutmayacağız.
Elimize.
<laughs> Elimizi kullanmayacağız. Bayan Gostil bir kere de lafımı kesme de bir cümlemi tamamlayayım Allah aşkına ya.
Tamam be.
<laughs> Arkadaşlar oyun anlaşıldı mı? Önce hamur, sonra çöp şiş geçirmece, sonra da çöp şişlere pipeti geçirmece.
Anlaşıldı. Peki.
Sonra da yemece mi? <laughs>
Vallahi iştahımız olursa yeriz.
O hamurdan hayır gelir mi bilmiyorum.
Evet, evet.
Peki pipetler kaç tane olacak?
Ha, onu söylemedik. Tabii ki ben biraz daha böyle büyük, kocaman olduğum için arkadaşlar biraz daha dezavantajlıyım. O avantajlı. Nasıl yani? Onda sadece 5 pipet var. Onda diyorum ama siz tanıyor musunuz arkadaşlar?
Prenses Gostil.
<laughs> Prenses Gostil'de 5 pipet var.
Çok masum. Bir göz kırp bakalım.
Bende arkadaşlar 10 pipet var. Onda 5 var, bende 10 var. <laughs> Evet, oyun başlasın mı? Arkadaşlar şu yaşıma geldim.
Başlasın.
Hiç hamur yapmamıştım. İlk defa hamur yapacağım.
Arkadaşlar Bay Gostil soruyor. <laughs> Nasıl yapacağız hamuru, neyde yapacağız? O kadar heyecanlandı ki. Ben başka konuda bu kadar heyecanlandığını görmedim.
<laughs> Biraz abarttın sanki.
Evet. <laughs> Şimdi <laughs> mi acaba? Evet, herkes
2 kaşık koydum.
yani biraz daha alabilirsiniz. Bir daha büyük bir hamur istiyorum sizden.
Sana mı soracağım?
Tabii ki bana soracaksın. Burada editör benim arkadaşlar.
Oo, dökmeyin lütfen. Dökmeyin lütfen.
İçerik üreticisi mi deniyor acaba bana?
Tamam. Evet.
Çok az mı aldı?
Hayır hayır, alın biraz daha.
Tamam.
Alın alın, elinizi bol tutun konusunda.
Şimdi arkadaşlar ne kadar da profesyonelim değil mi? Şöyle yavaşça koyuyoruz.
Evet. Suyumuzu yeter <laughs> Bay Gostil.
Bayan Gostil yaptın mı?
Ne oldu?
Ya Bay Gostil.
Ha?
O un, o su o una fazla.
Ha? Ha?
Arkadaşlar unumuz yetmezse mısır unuyla <laughs> devam etmek zorunda kalacağız bu işe.
Bayan Gostil bu un iyi mi?
Bakayım, iyi iyi, biraz daha alabilirsin.
Nasıl bir duygu?
Hamurla oynamak mı?
Evet. Böyle hamur
Bak.
Benim çocukluğumda hiç hamurum olmadı arkadaşlar, biliyor musunuz?
yoğurma.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın, evet.
Atarsanız size de hamur yaparız. <laughs>
Evet.
Evet.
Bay Gostil, bana biraz un koyar mısın?
Bay Gostil bolca hamur yoğursun istiyorsanız. <laughs>
Her taraf un oldu arkadaşlar.
Evet.
Evet, etrafı batırmayınız lütfen.
Niye?
Batıracağız.
Kim toplayacak?
Sen.
Bunun benim elime yapışmasını engellemek için acaba elime yağ falan sürse miydim ki? Zeytinyağı falan. Oluyor mu öyle şeyler?
Yani olabilir ama çok da gerek yok sanki şu an.
Ben
Arkadaşlar birazdan Gostil ailesine teknik destek vermem gerekebilir bu konuda.
özür dileriz Tuycu.
Beceriksiz çıktılar.
Niye?
<laughs>
Yoksa teknik desteğe ihtiyacımız var gibi mi duruyor? <laughs>
Bu video, bu oyun
Burada değil mi?
Evet.
başlamaz. <laughs>
Dokunmadı hiç, değmedi. Kalmıyor hiç. Aa, yapışmıyor. Bana yapışırmış şimdi.
Sen kendine dene.
Yapıştı mı?
Yok. Ha, oldu oldu.
Evet.
Dur sen de yapıştı. <laughs> Evet arkadaşlar, ona yapışmıyor. Benim unum bana yapışıyor. <laughs> Seninki de sana yapışır o zaman.
Bay Gostil bu sorunu nasıl aşacağını hiç bilmiyor arkadaşlar.
Acaba aşasım var mı? <laughs> Arkadaşlar yardım, Bayan Gostil yardım. Nilciğim böyle olmayacak. Bırak tamam onu. Arkadaşlar Bayan Gostil'den yardım istiyoruz.
Geliyorum.
Ve hamurlarımız
<laughs> Ve hamurlarımız hazır. Nasıl da seni yüzüstü bıraktım. Ne haber? Sen benim rakibimsin bugün, düşmanımsın. Arkadaşlar cümlenin yarısını benim tamamlayacağımı zannediyordu ama onu yüzüstü bıraktım. Ben çünkü kötüyüm. Kötü Gostil. Kötü değilim ya, iyiyim. İyiyim mi kötü müyüm? Neyse, kafam karışık.
İyi kötü Gostil bir arada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne burada hazır,
Hamurlar.
tomitok hamurlar.
hamurlar hazır. Ne güzel de yapmışız değil mi <laughs> hamurlar?
Kim yaptı acaba? Ellerine sağlık.
<laughs> Evet. Şimdi sıra nede arkadaşlar? Sıra
Çubuklarda.
çubuklarda, çubuklarda. Bir. Nilciğim biraz uzak uzak yap. Çok yakın yapma.
Yes.
Evet.
2. Sen 5 tane yapıyorsun. 3.
Oldu mu?
Arkadaşlar sakın bunu anneniz olmadan yapmayın. Gözünüze de batmasın, oldu mu?
Evet, evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bırakıyoruz. Sen de bırak bakalım. Ya bu yarış biraz adaletsiz oldu sanki ya. Öyle ucunu oraya koymak yok.
Nedenmiş?
Var mı ya da? Buradan başlayalım. Burada başlayalım.
İkiniz de aynı kenarda olun.
Evet. Kenarda.
Uçlarını bir tık dışarıya çıkarabilirsiniz.
Bir tık çıkardık.
Ama hareket ederken de dikkat edin, düşmesin prenses diğerleri.
Evet.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar. Şöyle. Hazır mısın?
Nil çoktan başladı.
Hazırım.
Prenses Gostil. Hazır mısın? Dur ağzımı çalıştırayım. Evet. Hadi şöyle dönebiliyoruz mu?
Ah, tabii ki de.
Tamam.
Nil arada buraya bakarak yorum yap, tamam mı?
Tamam. Peki ikisini aynı anda sokabiliyor muyum? <laughs> Sokabiliyorsan sok. <laughs>
Becerine kalmış senin. Yapabiliyorsan hiçbir şey demeyeceğiz.
Aa şöyle var mı peki? Mesela birkaç tanesini ağzıma alıp birini sokup sonra öbürünü sokup.
Nasıl?
Öyle şey.
Bence olmasın. Olsun mu arkadaşlar?
Niye?
Önce oyunu...
Vallahi yenilirsem her şeyi yaparım. Yenilirsem her şeyi yaparım.
<laughs> O zaman 3, 2, 1, başla.
Hadi başla, çok heyecanlıyım.
<laughs> Çok komikler. Prenses hızlı ol.
Aa, soktuğumu çıkardım.
<laughs> Nasıl dengelemek zor değil mi? Evet, Bay Gostil bir tanesini yaptı. Prensesinkiler, prenses eğil, sen de eğil. Onların doğrultusunda eğil. Bay Gostil kendisininkileri daha dik koymuş arkadaşlar. Prensesinkiler bir o tarafa bir bu tarafa bakıyor. Olur mu böyle ya? Resmen hile var.
Evet, hile yaptığım için şimdi yardım ediyorum.
<laughs> Evet, prenses de bir tanesini yaptı.
Aa,
<laughs> Bay Gostil göremedik senin iki tanesini birden. İşte ağız farkı. Hayır hayır, kurallara aykırı, bundan sonra kabul etmiyoruz. Ağzınıza sadece bir tane alabilirsiniz. Bay Gostil lütfen. Kaç etti? 4 etti.
ağzımı suya.
<laughs>
Bunu çevirebiliyor muyuz böyle?
Tabii ki de çevirebilirsiniz.
Tamam.
Sadece el onu çevirmekte işe yarayacak. Evet, Prenses Gostil üçüncüyü yapıyor. Bay Gostil beşinciyi. Haydi prenses. Bay Gostil 5'i tamamladı. Prenses. Heyecanlandırmayayım. Evet. Konsantre oluyoruz. Takabiliyor musunuz? Ve prenses üçüncüyü tamamladı. Dördüncüyü yakalamaya çalışıyor. <laughs> Nasıl gidiyor? <laughs> Başka açıdan alayım diyorum. Alamıyorum. O kadar hızlı ilerliyorlar ki. Evet, prenses dördüncüyü.
Son bir tane kaldı.
Haydi prenses.
Evet.
Prenses, Bay Gostil'in iki tane kaldı. Çabuk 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 çabuk.
Bak tamam.
Evet arkadaşlar, kıyasıya bir yarış sürüyor. Prenses eğilmen lazım. Arkaya git. Prenses Gostil arkaya git. Arkaya arkaya arkaya. Hayır hayır hayır. Ama bak Prenses Gostil. <laughs>
Var hile var. Bunu ucu şey var.
Evet evet, bunu ters koymuşuz ya.
Bir dakika.
Baksana. Bunu ters koymuşuz.
Ama ne yapsın bu çocuk ya?
Şöyle yapalım. Evet, geçmiyor. Bunu şöyle yapalım. Tamam mı? Şuradan başlayalım.
Sen de iki tane çıkart.
Ben iki tanesini geri alıyorum. Tamam mı? Sen bir tanesini oraya bırak.
Tamam.
Şimdi orada bir haksızlık olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Biz koparmıştık ya ortadan.
Şimdi de bana bir haksızlık oluyor ama neyse.
<laughs> Evet, Bay Gostil baba vicdanıyla dayanamadı.
Ben şimdi ikisini alsam olmuyor mu?
Baba yüreği. Aa, olmuyor tek tek.
Ya bir kere ya.
Aa, arkadaşlar sona gelmişken bunu kabul edemeyiz. Evet, kuralları uygulayacağız.
O zaman dur. Ayırayım bari. Evet. Başlat hadi.
3, 2, 1 başla. Devam ediyoruz. Prenses çabuk ol.
Hı.
Evet çabuk hadi. Bay Gostil yapmak üzere. Takıyor. Prenses ne durumda? Oluyor mu? Olmuyor mu? Bay Gostil sonuncusunu takıyor. Ve arkadaşlar göremiyorum ben buradan. Hangisine takıyorsunuz? Aa, inanmıyorum. Prenses bu işi. 5 tanenin 5'i de.
Ama o da kazanmış.
Ay bizim oyunlarımız ne olacak arkadaşlar? <laughs>
Arkadaşlar çok heyecanlıydı. Son anda gördüğünüz mü düşürdüm, takmıştım aslında.
Evet.
Yani bir anlık böyle dikkatsizlik. Tüh be. Ama bilmiyorum ki ben de fena oynamadım sanki.
Bir bakalım. İyiydiniz, iyiydiniz. Çok kıyasaya gitti. Senin kaç tane? Bir tane kalmış.
Bir tane kaldı benim.
Prensesin de hepsini.
Ama o da kazandı.
Oh.
<laughs> O yerim ben seni. O bıcı bıcı.
Arkadaşlar siz de sürekli rakiplerinize kıyamayan bir aile misiniz?
<laughs> Gostil ailesi böyle bir aile arkadaşlar.
Çok centilmen.
Gostil ailesi yenmek için değil, eğlenmek için oynuyor arkadaşlar. Siz de Gostil ailesinin bu keyifli oyunlarının devam etmesini istiyorsanız
Kanalımıza abone olup like atmayı
unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Uhu.